Bir televizyon ekibi Antarktika'ya doğru yola çıkar. Bir daha haber alınamaz. Google Earth'te keşfedilen bir mağara bir gün vardır, ertesi gün yok. NASA'nın yayınlamadığı sinyaller ve o sinyallerin geldiği koordinatlar tam olarak Güney Kutbu. Peki gerçekten ne oluyor? Uydular neden bazı bölgeleri sansürlüyorlar? Ve neden Antarktika Antlaşması dünyadaki hiçbir devletin bu kıtaya sahip olmasına izin vermiyor? Bu video yalnızca bir belgesel değil. Buzların altına gömülmüş bir geçmişi ve belki de bizi bekleyen bir geleceği birlikte keşfedeceğiz. Sakın ayrılma, çünkü anlatacaklarımız seni çok rahatsız edebilir. Her şey 1930'larda başlar. Dünya büyük bir savaşın eşiğindeyken Adolf Hitler'in dikkatini çeken sıra dışı bir kıta vardır: Güney Kutbu. O dönem çoğu ülke için sadece ulaşılmaz bir buz çölü olan Antarktika, Nazi Almanyası için bambaşka bir anlam taşır. Bazı okült belgelerde kadim bir gücün bu kıtanın altında mühürlendiği iddia edilir. Hitler'in Thule tarikatıyla olan bağları bu kıtanın sadece stratejik değil, mistik bir merkez de olarak görüldüğünü ortaya koyar. 1938 yılında Schwabenland adlı keşif gemisi Güney Kutbu'na gönderilir. Uçaklardan bırakılan metal svastika amblemleriyle belirlenen alanlara Yeni Schwabenland adı verilir. Ancak iddialar çok daha ileri gider. Nazi Almanyası burada yeraltı üsleri kurmuş, hatta bazı teorilere göre buzun altında hala aktif olan bir kadim teknolojiye ulaşmıştır. Savaş sona erdiğinde ABD bu söylentilere kayıtsız kalmaz. 1946 yılında şimdiye kadar Antarktika'ya yapılmış en büyük askeri seferi başlatır. Operation High Jump. Komutan Richard Byrd'ın önderliğinde 13 gemi, 4700 asker, uçaklar ve denizaltılar kıtaya yönlendirilir. Resmi açıklamalar yumuşaktır. Eğitim, soğuk iklim ve adaptasyon, bilimsel keşifler. Ama bu kadar devasa bir güç neden bilim için seferber edilir ki? Görev 6 ay sürecektir ama sadece 6 hafta içinde ani bir emirle sona erdirilir. Gerekçe yine hava koşullarıdır. Ancak operasyon katılımcıları arasında fısıltılar yayılmaya başlar. Gökyüzünde uçan tanımsız objeler, buzun içinden çıkan ışıklar, radar kayıtlarına takılan bilinmeyen sinyaller, komutan Byrd'ın günlüğüne yazdığı şu satır oldukça çarpıcıdır. Kutupta yeni bir dünya keşfettik. Bu ifadenin ardından Byrd, Amerika'nın güvenliğinin Antarktika'dan gelen bir tehdit altında olduğunu söyler. Bu tehdit fiziksel midir yoksa metafiziksel mi kimse açıklamaz. 1985 yılına geldiğimizde bölgede görev yapan bir tıbbi tahliye uçağı rotasından saparak yasaklı bir hava sahasına girer.
Pilot aşağıda devasa kusursuz geometrik bir delik fark eder. Deliğin çapı 91 metredir. Simsiyah ve ışığı yutan bir yapıya benzer. GPS orayı boş alan olarak gösterir. Uçuş sonrası tüm görüntüler ve veriler toplanır. Pilotlara ifade verdirilir ve ardından takım elbiseli adamlar gelir. Pilotlar emekliliğe zorlanır. Olay asla kamuoyuna açıklanmaz. Bölge resmi olarak uçuşa kapalıdır. 2003 yılında Amerikan donanmasına bağlı bir SEAL timi buzun altındaki yapıları keşfetmek üzere gönderilir. Ekip özel bir tünelden buzun derinliklerine inerler. Sızan raporlara göre içerideki hava sıcaklığı 20 derecedir. Duvarlardan doğal olarak yayılan limon yeşili bir ışık herhangi bir teknoloji olmaksızın ortamı aydınlatmaktadır. Taşlar neredeyse yaşayan bir dokudaymış gibi davranır. Üzerlerinde bilinmeyen semboller, yıldız dizilimleri ve henüz çözülmemiş diller vardır. Yapı devasa boyuttadır. Ancak en şaşırtıcı kısım bunun tek yapı olmadığıdır. Aynı mimari tarzda başka yapılar da keşfedilir. Bazıları uydu görüntülerinde yansımıştır. Özellikle 2,5 kilometre genişliğindeki bir yapı dikkat çeker. Her kenarı gerçek kuzey, güney, doğu ve batı yönleriyle kusursuz biçimde hizalanmıştır. Bu yapı Giza piramitlerinden daha büyük ve çok daha eski olabilir. Peki bu yapılar kimin eseriydi? Bu noktada 1513 tarihli Piri Reis haritasına bakılır. Harita Antarktika'yı buzsuz şekilde gösterir. Kıyı çizgileri ve dağ sıraları günümüzdeki uydu verileriyle örtüşmektedir. O dönemde böyle bir keşif mümkün değildir. Bu da haritanın çok daha eski kaynaklardan derlenmiş olabileceğini gösterir. Harvard destekli tarihçi Charles Hapgood'un küresel kabuk yer değiştirmesi teorisi tam burada devreye girer. Dünyanın dış kabuğu bir kayma ile yer değiştirir, Antarktika ılıman iklimden kutup soğuğuna gömülür. Eğer burada bir uygarlık yaşamışsa bu değişimde donarak yok olmuştur. 2007 yılına geldiğimizde ABD donanması pilotu Brian Johnson plan dışı bir uçuş sırasında aynı bölgeye yönlendirilir. 30 yıllık uçuş tecrübesi olan Johnson aşağıda olağan dışı bir karanlık fark eder. Bu daha önceki olaylarda rapor edilen o devasa deliktir. Kusursuz, geometrik, ışığı yutan bir boşluk. Telsize bilgi vermeye çalışır. Sessizlik olur. Ardından sadece şu emir verilir: Yükseklik kazan ve rotana dön. Johnson üste döndüğünde tüm veri sistemlerine el konur. Uçuş kameraları mühürlenir, olay ulusal güvenlik olarak dosyalanır. Birkaç hafta içinde zorunlu emekliliğe ayrılır. 2016 yılında ifşa edilen belgelerde Johnson'ın aktif bir geçide tanıklık ettiği ortaya çıkar. Aynı yıl Atlantis TV adlı bir belgesel ekibi bölgeye ulaşır. Amaçları söylentilere konu olan yapıları görüntülemektir. Ancak ekip bir daha geri dönemez. GPS verileri ani olarak kesilir, hiçbir sinyal alınamaz.
Ne ekipman, ne insan kalıntısı, ne bir işaret. Sanki hiç var olmamış gibilerdir. O günden sonra hiçbir medya organı olaydan bahsetmez. Donanma ise hava koşulları nedeniyle temasın kurulamadığını söyler. 2010 yılında bir kez daha yaşanan sıra dışı olay zinciri tüm bu teorileri pekiştirir. Bir tıbbi tahliye uçağı kötü hava koşulları nedeniyle yasaklı bölgeye yönlendirilir. Uçuş ekibi iniş öncesi göz kamaştırıcı bir ışık hüzmesi ve siyah yuvarlak bir yapı gördüklerini bildirir. Ancak inişten sonra tüm bağlantı kesilir. Uçak kurtarıldığında ekip üyelerine susmaları için belgeler imzalatılır. Görüntü kayıtları geri alınamaz. Tüm bu olaylar birbirine bağlandığında artık açık bir gerçeklik belirir. Antarktika sadece buzdan ibaret değildir. O geçmişle gelecek arasında donmuş bir sır küresidir. Belki de insanın unutması istenen bir bilgi oradadır. Ya da henüz bilmeye hazır olmadığımız bir şey. Brian Johnson'ın gördüğü dev buz deliği, hiçbir doğal yapıya benzemeyen, adeta bir bilinç tarafından açılmış gibi duran geometrik bir boşluk. Uçuşan tanımsız cisimleri gören, radarlarında anlık parlamalara şahit olan ama bir daha asla aynı kişi olamayan pilotlar, mühendisler, teknik personeller. Bir odada saatlerce sorgulanmış, sonrasında sanki hayatları geri sarılmış gibi sessizliğe mahkum edilmiş insanlar. Mühürlenen ekipmanlar yalnızca kameralar değil, kayıt cihazları, hatta kaskların iç mikrofonları bile. O görüntüler ve sesler artık birilerinin arşivine aittir. Ve hala akıbeti bilinmeyen Atlantis TV ekibi. İnsanların gerçeği bilmeye hakkı olduğunu düşünen 5 kişilik bir ekip. Soru sormaktan korkmayan, sadece objektifleriyle değil, cesaretleriyle de ışık tutan araştırmacılar. Ne kaldı geriye? Ne bir son görüntü, ne de son cümle. 2010'daki tıbbi uçuş kazalara yasaklı bölgeye inen uçak yalnızca teknik bir aksilik değil. Aynı zamanda gerçeğe istemsizce yaklaşmanın cezası gibiydi. Bunların hepsi ayrı ayrı değerlendirildiğinde birer söylenti gibi gelebilir. Ama bir araya getirildiğinde bir kıtanın, belki de insanlığın kolektif hafızasından silinmeye çalışan bir sırrı ortaya serer. Antarktika sadece donmuş bir toprak parçası değildir. Burası geçmişin kasıtlı olarak gömüldüğü, geleceğin kilitlendiği bir kozmik kasadır belki de. Kim inşa etti bu yapıları? Neden bu kadar kusursuzlar? Neden yıldızlarla hizalılar? Ve en önemlisi, bu bilgi neden bizden saklanıyor? Yoksa henüz duymaya hazır olmadığımız bir şey mi var? Bir zamanlar burada yaşayanlar çok daha fazlasını mı biliyordu? Belki de buzun altında yatan sır yalnızca geçmişi değil, gelecekte kim olacağımızı da belirleyecek bir anahtar. Eğer bu video seni etkilediyse şimdi sana küçük ama güçlü bir çağrımız var. Abone ol. Çünkü sıradaki videoda Mars'taki yüz yapısıyla Antarktika'daki piramitler arasında nasıl bir bağlantı olabileceğini inceliyoruz. Videoyu beğen. Çünkü bu algoritmaya karşı yürüttüğümüz dijital mücadelede bizim için bir ışık feneri.
Yorumlarda düşüncelerini paylaş. En çok hangi teori seni etkiledi? Antarktika'daki yapıların kökeni sence nedir? Yoksa hala aktif olan bir geçitle mi karşı karşıyayız? Ve unutma, bu sadece bir video değil, bir çağrı. Bilinçli bir araştırmacı olmak sadece izlemek değil, sorgulamakla başlar. Şimdi senin sıran. Gerçeği birlikte arayalım.